Teyemmümde niyyetin hükmü. Teyemmüm sözlük anlamına göre kastetmek demektir. Nitekim ayette de kötü malı hayır diye vermeyen niyetlenmeyin. Bakara suresi 267 buyurulmaktadır. Teyemmüm sözünde zaten ona niyetin koşul olduğu anlaşılmaktadır. Oysa abdest ve gusül su ile temizliktir. Bu bakımdan pisliği yıkamak gibidir. Görüşümüzün etkisi şudur. Su bizatihi temizleyicidir. Hükmü pislik, maddi pislikten daha hafiftir. Su, maddi pisliğin giderilmesinde niyet olmaksızın iş gördüğüne göre hükmü pisliğin giderilmesinde de öncelikle iş görür. Biz niyet olmaksızın alınan abdestin ibadet olmadığını kabul ediyoruz. Ama temizlikte ibadet olma meselesi ikinci plandadır. Maksat, maksat değildir. Maksat abdestsizlik halinin ortadan kalkmasıdır. Abdestsizlik halinin ortadan kalkması da suyun kullanılmasıyla meydana gelir. Dolayısıyla namazın caiz olması koşulu olan Allahu Teala'nın huzuruna temiz olarak çıkma var demektir. Sanki başlangıçta abdestsizlik durumu yokmuş gibi caizdir. Şafi'nin hadis delil getirilmesine böylelikle cevap vermiş oluyoruz. Çünkü hadisten maksat amellerin sevabının niyetlere göre olduğudur. Biz de öyle diyoruz. Teyemmümün farklı olması toprağın aslında abdestsizlik durumunu ortadan kaldırıcı olmamasındandır. Bunun içindir ki teyemmüm yapan kimse suyu gördüğünde eski abdestsizlik durumu geri gelir, abdestsiz olur. Teyemmümde sadece ibadet anlamı vardır. İbadet ise niyet olmaksızın gerçekleşmez. Aralarındaki fark şu şekilde açıklanabilir. Niyet bir eyleme bitişik olur. Teyemmümde de mutlaka böyle niyetli eylem gerekir. Öyle ki yüzüne ve kollarına toz değse bu teyemmüm yerine geçmez. Oysa abdest almak ve gusül yapmakla böyle bir fiilin varlığı nazara alınmaz. Yağmur suyunun kişinin organları üzerine akmasıyla abdestsizlik ve cunupluk durumu kalkar. Bu niyetsiz gerçekleşmektedir.